Herkese merhaba. Şimdi Şehzade Mehmet Türbesi'ndeyiz. Bu türbe hakkında biraz bilgi vereceğim. Ama öncesinde şunu söyleyeyim. Birazdan doğaçlama konuşuyorum. O yüzden sürçülisan edersem affola. Burası Şehzade Mehmet Camisi'ne ki İstanbul'un en önemli yapılarından bir tanesi. Bilirsiniz Mimar Sinan'ın çıraklık eserim diye tanımlamış olduğu Şehzade Camii'nin adını veren Şehzade Mehmet'in türbesi. Türbede 4 tane sanduka var. Şöyle soldan başlayacak olursak burada kime ait olduğu bilinmeyen bir kadın sandukası var. Burada Şehzade Mehmet'in kızı Hümaşah Sultan'a ait olan bir sanduka var. Burada türbeyi adını veren Şehzade Mehmet'in sandukasını görüyoruz. Şehzade Mehmet'in sandukası biraz enteresan. Çünkü mezarının üzerinde, daha doğrusu sandukasının üzerinde bir taht var ve tahtın da etrafında sedef kakmalar var. Burada da görüyorsunuz. Kanuni Sultan Süleyman'ın bu tahtı niçin koydurduğuyla alakalı bir takım rivayetler var. Genel kabul gören görüşe göre Kanuni Sultan Süleyman zamansız ölen şehzadesinin ölümüne kahrolmuş. Hatta kendisi Batı seferlerinden birinin dönüşünde oğlunun ölüm haberini alınca anlatıldığına göre kendini yere atmış, yüzünü gözünü tırmalamış ve üzerindeki elbiseleri yırtmış. Bu eski Türklerden kalan bir matem işareti olarak kabul ediliyor. Ve sonrasında da bu cami inşaatına başlanmış da şöyle bir rivayet de var. Cami normalde Kanuni Sultan Süleyman'ın kendisi için düşündüğü bir cami imiş. Sebebi de hiçbir Osmanlı şehzadesine bu kadar görkemli bir cami yaptırılmamış. Fakat Kanuni Sultan Süleyman oğlunun ölümsüz haberi, özür dilerim, oğlunun amansız ansızın gelen ölüm haberi üzerine inşaatı oğlunun adına çevirtmiş ve Şehzade Camisi böylelikle ortaya çıkmış. Burası bir Çini deryası. Kanuni Sultan Süleyman oğluna duymuş olduğu sevgiyi buraya da yansıtmış. Tabii kendisinin Hürrem Sultan'ın ilk oğlu olma durumu da var. Hürrem'e duymuş olduğu aşkın da bir yansıması ve tezahürü olabilir diyor tarihçiler. Aynı zamanda Şehzade Mehmet, Kanuni Sultan Süleyman'ın ilk şehzadesi olan ve Mahidevran'dan doğan Şehzade Mustafa'nın da en önemli, en güçlü rakibi konumundaydı. Hürrem Sultan muhtemelen Şehzade Mehmet üzerinden Mustafa'yı ekarte etmeye düşünüyordu. Fakat umduğu olmamış. Zaten hastalık problemleriyle boğuşan Şehzade Manisa'ya Sancakbeyi olarak gönderilmiş. Kanuni Sultan Süleyman oğluyla beraber çok sayıda hekim de yollamış. Oğlunun başına bir şey gelmemesi için, hayatta kalması için. Birkaç senelik şehzadelik devresinden sonra ise korkulan olmuş ve Mehmet'in ölüm haberi İstanbul'a gelmiş.
Bu tabii Kanuni açısından da Hürrem açısından da çok büyük bir kayıp ve şehzade buraya defnedilmiş. Şehzadenin hemen yanındaysa Şehzade Cihangir'i görüyoruz. O da Hürrem Sultan'dan doğan bir şehzade. Muhteşem Yüzyıl'ı izleyen arkadaşlar varsa orada hatırlayacaklar. Hastalıklı bir şehzade Cihangir'de. Hatta kambur olduğu şeklinde bir rivayet var. Şehzade Cihangir abisinden sonra bir müddet daha yaşıyor ve üvey abisi Şehzade Mustafa'nın, yani Hürrem Sultan'ın ekarte etmeye çalıştığı Şehzade Mustafa'nın babası tarafından siyaset edilmesi, yani öldürülmesi üzerine hatırımda yanlış kalmadıysa o sırada Kanuni Sultan Süleyman Doğu Seferi'nde Halep civarında Şehzade Cihangir rahatsızlanacak, hastalanacak ve orada vefat edecektir. Cenazesi İstanbul'a getirilecek ve ağabeyi, öz ağabeyi olan Şehzade Mehmet'in yanına defnedilecektir. Enteresan bir şekilde Cihangir semtinin adını veren Cihangir Camisi de ismini Şehzade Cihangir'den alır. Cami de onun adına yapılmıştır. Ama son uykusuna Şehzade Cihangir burada çekilmiş. Kanuni Sultan Süleyman Şehzade Mehmet için, yani asıl türbenin yapılma sebebi olan Şehzade Mehmet için Şehzadeler Güzidesi Mehmet'im tabirini kullanıyor. Burada burayı ziyaret edecek olursanız pazartesi günleri dışında Şehzade Camii türbeleri her gün açık. Şehzade Mahmud'un da türbesini gezmenizi öneririm. İki şehzadenin türbesi arasındaki tezatı çok net bir şekilde görürsünüz. Şehzade Mehmet'in türbesinde hiçbir işleme yok. Son derece sade ve mütevazı. Özür dilerim Şehzade Mahmud'un, hızlı konuşurken oluyor böylesi hatalar. Şehzade Mahmud'un türbesi son derece sade ve mütevazı. Sebebi ise Şehzade Mahmud'un hemen dışarıda bulunan türbesi ki Şehzade Cihangir'in bulunduğu yerden şöyle çekim yapacak olursam, zoomlayacak olursam şu tarafta kalıyor. Son derece sade. Gerekçesi de şu: Şehzade Mahmud Sultan 3. Mehmet'in oğlu. Savaşçı bir şehzade olarak tanınıyor, biliniyor. Celali isyanları var Anadolu'da ve Şehzade Mahmud babasından kendisine asker vererek Celaliler üzerine göndermesini istiyor. Tabii ki bu Sultan 3. Mehmet'i çok telaşlandıracaktır. Çünkü 3. Mehmet oğlunun devlet adamlarını kendisine karşı kışkırtarak kendisini tahttan indirmesinden korkuyor. Osmanlı tarihinde biliyorsunuz bir Yavuz Sultan Selim örneği var. Yavuz Sultan Selim babası 2. Bayezid'i tahttan indiriyordu. Ve 3. Mehmet Celalileri bastırmak için kendisine ordu vermesini isteyen oğlu Şehzade Mahmud'u boğdurtacaktır. Asi bir şehzade sıfatıyla gömülecektir. Muhtemelen kanına giriliyor ne yazık ki Şehzade Mahmud'un. Hatta kendisine bir türbe bile yapılmayacaktır. Şehzade Mahmud'un kardeşi Şehzade Ahmet, 1. Ahmet, Sultan Ahmet adıyla tahta geçince talihsiz ağabeyinin üzerine sade ve mütevazı bir türbe yapacak. Ancak o da ağabeyinin türbesini süslemekten kaçınacaktır. Dolayısıyla Şehzade Mehmet türbesiyle hemen yanı başında bulunan Şehzade Mahmud türbesini kıyaslayacak olursanız, makbul bir şehzadenin türbesiyle maktul bir şehzadenin türbesi arasındaki farkı çok net bir şekilde görebilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkürler. Tekrar söylüyorum, sürçülisan ettiysem de affola. Şehzade Cihangir ve Şehzade Mehmet'le de sunumumuzu bitirelim.